Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Gökçe arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekeceğiz arkadaşlar. O uzun zamandır beklediğiniz soru cevap bugün geliyor arkadaşlar. Yani siz bunu izlediğinizde çoktan gelmiş olacak. Bugün arkadaşlar soru cevap videomuzu çekiyoruz. Önüme böyle soruları yazdım. Kimlerin yazdığını, kimlerin sorduğunu yazdım arkadaşlar. Onları da okuyacağım. Hep birlikte soru cevaba başlıyoruz. İlk olarak arkadaşlar Semoşmuşum Darlince'ne en sevdiğin yemek demiş arkadaşlar. En sevdiğim yemek genelde et, tavuk gibi yemekler yiyorum arkadaşlar. Diğer yemekleri de yiyorum ama en sevdiğim yemekler genelde et ve tavuk gibi yemekler oluyor. Bu yüzden ee, öyle et ve tavuk diyebiliriz. Be Blackpink bias'ın kim demiş. Blackpink bias'ım arkadaşlar Blackpink'ten Jisoo. Sıralamayı da yapayım hatta. Jisoo, Lisa, Rose ve Jennie arkadaşlar. Hepsini çok seviyorum ama sevdiğime, sevdiklerime göre bu şekilde bir sıralama yaptım. Hepsi gerçekten çok güzel kızlar. En sevdiğin dizi ne demiş? En sevdiğim dizi arkadaşlar bu aralar e, arkadaşlar en sevdiğim dizi bu aralar yeni çıkan dizilerden söyleyeyim. Kendi Düşen Ağlamaz ve Dönence, e, ikisini çok seviyorum ama en çok Kendi Düşen Ağlamaz izliyorum ve onu da seviyorum. Çok güzel bir dizi bence. Best Idol'ün kim demiş. Best Idol'üm e, söyleyeyim dört, dört tane falan var arkadaşlar. Jisoo, e, Jungkook, Sarkis, Felix, Sarkis'ten Felix ve Ryujin arkadaşlar. Bu dört, dört benim için best idolüm. Gerçekten hepsini çok seviyorum. Hepsi çok güzel idoller. Şimdi Ali Futbol'un sorularına geçtik arkadaşlar. Ali Futbol yani Ali Futbol. YouTube'a ilk başladığında hedefin neydi demiş arkadaşlar. YouTube'a ilk başladığımda e, elli yedi abone olacağımı pek düşünmemiştim. Aslında o zamanlar yirmi yedi abonem falan vardı. Ve şu anda bence ben büyüdüğümü düşünüyorum ve altmış abone olmak istiyorum arkadaşlar. Bu yüzden hemen şu anda kanalıma abone oluyorsunuz. Ve arkadaşlar YouTube'a ilk başladığımda hobi olarak açmıştım aslında. Bu benim bir hayalimdi yani, açmak isterim böyle. Herkesin yaptığı bir şey diye düşünüyorum arkadaşlar. Evde kendi kendine video çekmek. Bunu bence herkes yapıyordur. Bunu yaptığım için ben gerçekten bunu bir gerçeğe dönüştürmek istedim. Bu yüzden açmıştım. Yani çok bir beklentim yoktu. Bu kadar abone olacağımı da düşünmüş, düşünmemiştim ama bence ben kendime göre bu abone sayısını makul buluyorum. Makul buluyorum. E, hangi takımlısın demiş. Hangi takımlısın arkadaşlar? Fenerbahçeliyim tabii ki de. Diğer takımlara yine tabii ki saygım var ve futbolla çok alakam yok. Sadece Fenerbahçeliyim, o kadar. E, futbolda en sevdiğim kişi. Futbolda en sevdiğim kişi. Futbolda birkaç tane e, oyuncu biliyorum karışık. Ama en sevdiğim kişi genelde Ronaldo. Cristiano Ronaldo oluyor arkadaşlar ve Ronaldo ve Messi mi sorusunda da Ronaldo derim. Benim için bence Ronaldo arkadaşlar. En sevdiğin emoji demiş Ali Futbol. En sevdiğim emoji Bir böyle parıltı gibi böyle bir emoji var ya. Hani böyle e, şeylerin arasına koyarlar. Böyle bir parıltı emojisi vardır. Onu çok seviyorum. Bir de şu havalı gözlüklü bir emoji var. Onu çok seviyorum. İkisi favori emojilerimden. Her şeyde kullanıyorum. Blackpink mi, B T S mi, Star Kids mi demiş arkadaşlar. Ya ben genelde Blackpink dinliyorum ama diğer gruplarda da açıp dans ettiğim, şarkı, şarkı söyle, şarkılarını söylediğim oluyor arkadaşlar. Ama bana göre bence bu üçün, bu üçünden Blackpink arkadaşlar. Blackpink e, ikinci B T S ve e, üçüncü de Star Kids geliyor. Çünkü Star Kids çok dinlemiyorum yani. Bazı şarkılarını dinliyorum ama Blackpink'in bayağı bir şarkısını dinliyorum. Fandomundayım da arkadaşlar. Bu yüzden Blackpink diyorum ben. Adının Gökçe olmasaydı ne olmasını isterdin demiş arkadaşlar. Adımın Gökçe olmasaydı ne olmasını isterdim? Bir düşüneyim. E, adım Gökçe olmasa aslında arkadaşlar Hilal böyle e, Hilal olmasını isterdim arkadaşlar. Sonra hmm, düşün, Güneş olmasını isterdim. Çiçek, böyle isimler olmasını isterdim açıkçası. Güzel isimler bence. E, sonra Süme, e, ben şey ismini de çok seviyorum aslında. Sümeyye ismini de çok seviyorum ama kendi olmasını pek istemezdim ama güzel bir ismi yine bence konulur. Ee, ve bu arada benim ikinci adım da Nur. Ama Nur da böyle Gökçe Nur yakışmış bende. İkisi, ikisine ben çok seviyorum ama Nur'la hitap eden çok yok. Herkes Gökçe Nur diyor veya Gökçe diyor. Yeni tanıdıklarım genelde arkadaşlar bana Gökçe Nur diye sesleniyor ama biraz daha sonra Gökçe diyorlar kesinlikle. Nerelisin demiş. Biri nereliyim arkadaşlar. Bu arada bu iki soruyu Ali Futbol yazmamış. Bunları bana bir arkadaşım söylemişti. Bunları da ekler misin diye. Bu iki şeyi arkadaşımın olarak yazdım. Nereliyim arkadaşlar? Ee, Antalya'da doğdum ama Antalya'nın Korkuteli ilçesinde doğdum arkadaşlar. Bu yüzden Antalyalı yani Korkuteli oluyorum. Bu şekilde son sorumuzu da okuyup videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Son sorumuzda arkadaşlar hangi mesleği olmak istiyorsun? İleride hangi mesleği yapmak istiyorsun? Aslında birçok meslek istiyorum arkadaşlar ama birkaç tane söyleyeyim size, bu mesleklerde e, olmak istiyorum. Genelde benim Türkçemin çok iyi olduğunu ve çok güzel konuştuğumu düşünüyorlar. Bu yüzden bence e, Türkçe öğretmeni olabileceğimi düşünüyorum. İlkokul Türkçe öğretmeni. Benim Türkçe öğretmenim güzel konuştuğum ve sunucu yapan öğretmenlerim de vardı arkadaşlar. Bu yüzden Türkçe öğretmeni olmak istiyorum genelde. Sonra oyuncu olmak istiyorum arkadaşlar. Oyuncu da yine olabileceğimi düşünüyorum. Yani güzel bir meslek bence. Oyuncu olmak istiyorum ve bir de arkadaşlar avukat olmak istiyorum. Çünkü yine de Türkçemi değerlendirmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten güzel bir Türkçemin olduğunu düşünüyorum ben de. Ya oyun, e, iki mesleki düşündüm arkadaşlar. Ya Türkçe öğretmeni ya da Avukat olmayı planlıyorum ama oyuncu da neden olmasın. Belki beni bir zaman sonra televizyonlarda görürsünüz. Dedik ve arkadaşlar artık videomuzu bitirme vaktimiz geldi. Çok beklediğiniz soru cevap videosunu da bu şekilde sonlandırıyoruz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Süt kadar sağlıklı, çikolata kadar tatlı kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.